Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Ota koşuyor, ota. Burası arkadaşlar eskiden bizim koyun burada yatırdı. Eski davar yatağımız burası. İşte burası benim yatağımdı. Burada çok çay içtim geceleri. Saat 11'e kadar koyunu güdüp 11'de 3'e kadar yatıp bu alanı 400-500 koyun olurdu. Böyle. Ondan sonra bizim köy çobanı da burada yattığı zaman o da tam şu koyunun ön tarafında olduğu yerde yatırdı. Çay beraber içerdik. Da eski köy çobanı var. Çoban Ahmet diye. Onun babasını bile şuradaki önümüzdeki taşın altında yıldırım çarpmış ölmüş. Çoban Mustafa diye geçiyor da ismi. Hatta benim bakkalın arkasında mezarı var. İşte bu taşın altında yıldırım çarpmış ölmüş. Çoban Mustafa dediğimiz dayı, Allah rahmet eylesin. O da aynı böyle bir bahar günüymüş. Öyle dediklerine göre öyle yağmurla doluyla beraber ne var tabi yatağa geliyor. Burada yıldırım çarpıp düşüyor. Ama taşta bir şey yok. Artık o zaman belki kalp krizi mi geçirdi yoksa yıldırım Mustafa dayıya mı düştü? Onu da tam bir bilen yok. Yani öyle bir anısı var buranın. Ya ne dolanın sen şuna? Bak. Ota koşuyor ota.
Dedektör müsün mübarek babim ya? Döşendi kaldı otun üstüne be. Ay maşallah be. Bu arada arkadaşlar garip gelmiyor koyuna çünkü o canavar yediği atın tayın başında. Ya ileride de iki kişi var ama mantarı toplarlar. Mantar toplarlar herhalde orada. Abi nereye kız? Gel.
Şimdi koyun suyunu içtim, buraya yatacak. Ben de burada çayımı içeceğim, ekmeğimi yiyeceğim. Çay içince de yattım yeter. Bayağı mantar buldum. İnşallah çantada tuz vardır. Tuz olmadı mı mantar yenmez. Çıkar aynen. Buz gibi su ha.
Yatın gayrı.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çayım oldu. Çaydanlığın suyu da yem kaçırıyor. Bunu değiştireyim bir. Koyunun yarısından fazlası yatıyor. Üçte biri yaylıyor. Şimdi biraz sonra, bir saat sonra da onlar yatacak, öbürküne yayılacak. Vallahi arkadaşlar gerçekten dağda çay gidiyor. Menüde ne var yine söyleyin. Bal, zeytin, keş, tahin. Arkadaşlar bu arada var ya tahin acayip pahalanmış. Kilosu 90 lira olmuş ya. Böyle bir şey yok ya. Geçen sene 2 kilosunu 55 lira alıyorduk bu zamanlar. Şimdi kilosunu 90 TL olmuş ya. Bizim kuzunun eti geçen sene 65 liraydı. 2,5 kilo şey alıyordum. 1 kilo ete tahin alıyordum. Şimdi 1 kilo ete 1 kilo tahin alamıyorum.
Vay. Dağlar sessiz ya. Kimse kalmadı. Gelecek yaylasında bir Seyit Ali var. Onların koyunu var. Bir de Hüseyin var. Geç Çoban TV. Ondan sonra bir ben varım. Bir de şu dere yaylasında, Sarot yaylasında bir arkadaş var. 3 kişi varız koca dağda. Her taraf bomboş. Ot yıkılıp gider. Böyle yakın arkadaş olsa hem muhabbet ederiz hem beraber çay içeriz ama kimse yok. Herkes bir dağda. Olsa da zaten köpekler yüzünden bir araya gelemeyiz. Benim anlamadığım bu koyunun üçte ikisi hepsi yayılırken üçte ikisi de şu an yatan koyunlar da yaylıyordu. Şimdi yaylanlar da yaylıyor. Ben anlamıyorum. O koyunlar doyuyordu, onlar nasıl doymuyor? Karıncalar da hemen ekmek parçalarını götürmeye başladılar. Ekmek, ondan sonra şeker, keş.
Şu anda saat 4. Koyun gördüğünüz gibi yayılmıyor, yatıyor. Yaylada söğüt ağaçları artık yapraklarını dökmeye başladı. Sarıyla yeşil karışık. Koyunlar da bunun hepsini yemiyorlar. İçinde yeni dökülenleri mi yiyorlar bilmiyorum. Haydi mayın gayrı. Karnınız doydu bugün iyice.